Zihnimizdeki hastalıklara bir bakalım. Korkularımız, başarısızlıklarımız, olmaz yapamam düşüncesi, geçmişte yaşadığımız olaylar, etkiler, bunların hepsi zihnimizi kaplayarak bizi gün içinde yorgun, bitkin bir halde motivasyonumuzu düşürerek iş yapma isteğimizi azaltıyor. Bu hastalıklardan kurtulmanın yolu ise zihnimizi bunlardan temizlemek. Çözüm ise anda kendimizi yaşayarak, geçmişe takılmadan, geleceğin kaygısını yaşamadan, dikkatimizi, aklımızı, fikrimizi ne iş yapıyorsak o işe odaklamaktır. Zihnimizdeki hastalıkların temeline baktığımızda da aslında bu zihnimizde yer alan, geçmişte yaşadığımız etkiler, olaylar, başarısızlıklarımız, olmaz yapamam dediklerimiz, bunlar zihnimizi kaplayarak gövdemizin hastalanmasına sebep oluyor. Zihnimizi sadeleştirirsek, o etkilerden kendimizi kurtarıp yani anda yaşamaya başlarsak doğal olarak zihnimizdeki etkilerden kurtulur. Bu şekilde de gövdemizin sağlığına kavuşmuş oluruz.